Herkese merhaba sevgili. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber hayatta nasıl geçiyorum ikinci bölümü şaka ettim. Benim çok eski kanalım vardı. Evet, çok eski kanalım vardı. O da gitti, satıldı. O kanal gitti ya. Kanal siktirip gitti o kanal. O kanal hacklendi YouTube'da. Onu ben, o hesabı ben sikeceğim. Durun, sikeyim ben, durun bekleyin. İnşallah gözüküyormuşumdur. Değil mi? Ne hareketi çekiyor mal insan. Şuraya koysan diye koyuyor, amına kodumun kayıyor. Puh. Seni bir daha sikmem ben bu dünyada. Siktik lan. Piç! Sus lan! Orospu çocukları ya. Amına koydum. Ya of ya. Ya şu susmuyor çocuk ya. Dur lan ben sikeceğim. Hala hepsini küfür edemem. O geçiyor. Piç. Piç. Orospu çocuğu. Seni sikerim ha. Seni yemin ederim ayağımın üstüne at. Sikerim seni. Susun lan. Ya bu susun, susmuyorlar. İlla götü var. Futbolda ne var ya? Şöyle. Evet. Bunu yapmak için gö... Neyse boş ver. Ben hep şuraya. Sizin var ya ananızı sikerim ben. Lan şu orospu çocuğu hayvan niye susmuyorlar? Futbolda ne var? Biz hiç futbol oynamıyoruz. Bir tek dışarıda oynamıyoruz. Evde oynuyoruz. Orospu çocukları.
Annem telefonu dışarı alsaydı ben yok benim telefonumu dışarı alsaydı çekerdim videoyu ya. Amık. Öbürkü videom var benim, Ufuk diye okunuyor. Sakın Ufuk yanları, sakın şey basmayın. Onlar yalan. Mert Ali Çavdar'ı biliyor musunuz? Onun resmi var. Onu çok eskiden takmıştım. Çok çok eski fotoğrafından takmıştım. En eski. Çocukluğumdan değil. Biraz büyüyünce. Azıcık büyüyünce de. Öyle fotoğrafta Ufuk çıkınca bir tek Ufuk yazıyor. Ufuk yazıyor. Bir tek Ufuk yazıyor. Ufuk Yalman'ı sakın tıklamayın. O benim soy adım Yalman. Benim soy adım birisi çalmış. Orospu çocuğu, hayvanın çocuğu. Susun! Susun lan, susun lan, susun lan, susun, susun. Orospu çocuğu susun. Arabanı da sikerim seni de. Yarraklar susmuyor ya. Yarrak. Şu bu kalem gibi susuyor. Evet ben susarım. Siktir git lan. Orospu. <laughs> Arkadaşlar bu eski plaketim benim. Bu eski plaketim. Şurada plaket var. Bu plaket. Abi yok, ben video bırakasım var yemin ediyorum benim. Yemin ediyorum video bırakasım var benim. Siz ne tutuyorsunuz? Ben Galatasaray tutuyorum. Siz ne tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Kimi tutuyorsunuz? Abi hiç yorum atmıyorsunuz. Ben buradayım. Sipsiyah giyinmişim. Işığı açayım da öyle görün ben. Ah böyle giyindim. Ne olmuş? Bak böyle. Ben daha ortaokula gidiyorum. Ortaokul. Ortaokula giden çocuğum ben. Sanki iki, ikiye gidiyorum ya. Onun gibi söylüyorsunuz değil mi? Şu. Bu benim eski kıyafetim. Bunlar buraya asılmış. Öylesine koydum işte. Ya ama boş ver. Ya on dakikalık götün. Arkadaşlar e, tablet daha servisi götürülmedi. Servise e, okuma yazma çözmeyi bileceğim. Tam bilirsem ya servisi getireceğim. Bilmezsem de götü yedik video gelmeyecek. Yaptırmayacağım hatta.
Bak düşmem. Değil mi? Ya. Bir göt müsün? Ne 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 ne? Vatandaş dedi. Atatürk'ümüz. He, Türkiye daha iyiydi. Müslüm namına. <laughs> Olmadı oğlum. What the f***? Oh, piti piti, kare beri bizi içeri hazır lastik. Ben şu an ne yapıyorum? Dönüyorum. Hiç bilmiyorum. Buraya telefonu düşürürsem yarısı sikilecek. Ee, telefonun yarısı kırık. Şurası çatlak ekranı. Çatlak değil o kadar ya. Biraz ya. Oh, günaydın abici. Abici. Bay bay. Sizin de üçünüz buna son kaç dakika? üç dakika sonra video bitiriyoruz. Yeah yeah yeah. üç dakika sayayım mı hemen? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. üç dakikayı ben hiç sayamam abi. yüze kadar hemen sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş, elli altı, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, gök, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz, yüz, doksan dokuz, yüz. Adımı mu Adı Muhammed Gök değil. Var ya, ses tuşuna basarsan kapanacak video. Son bir dakika kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika sonra video bitiyor. Ananın.
Arkadaşlar şimdi Bedwars videosu çekeceğim. Önce bir Bedwars yükleyeyim. Birkaç saat sonra yüklenecek, yapabileceğim sanki. Şu an bir saat. Umut yaşatan, göt yaşatan. Ah! Şarj on iki lan. Ben bir yastık getirmem lazım benim. Şu babam bütün yastıkları almış. Bu. Sanki ben bebeğim ya. Hiç doğrusu çekmem abi. Hiç Roblox'u çekemeyeceğim ya ben. Neyse arkadaşlar, video bu kadardır. Daha fazla istiyoruz yaparız. Götünüzü iyi bakın. Götünüzü iyi bakın. Bye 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 bye.